Şimdi Türkiye'de bakıyorsunuz Fatih Altaylı cezaevinde niye söyledi? Hüseyin Baş adli kontrol şartıyla serbest. Niye söyledi? Diğeri düşündü, diğeri söyledi. Ya biz bir şey yapalım değil mi? Bir suç işleyelim, bunun cezasını çekelim. Eğer buysa konu. Yani niyeyse süreç hep bir benle bir deneniyor <laughs> ya da bizde sonra bakıyorlar tamam yapabildik gibi. Bu arada Eylül duruşmalar ayı. Birçok mahkeme Eylül'e koyuldu. O da benimle başlıyor. O da 4 Eylül. Yani Eylül'ün başında önce benim duruşmam, sonra diğerlerinin <laughs> duruşması. Bakalım o da nasıl bir şey olacak. Hükümet diyor ki mantık olarak toplumun %52'si beni benimsiyor, beni seviyor, benim arkamda. Dolayısıyla ben bir şey yapıyorsam bunu toplum adına yapıyorum. Ben birini tutukluyorsam toplum adına tutukluyorum. Ben birine, bir belediye başkanına belediyeye kayyum atıyorsam toplum adına kayyum atıyorum. Bir ana muhalefete işte kurultay yeniletiyorsam toplum adına yapıyorum.
Evet.
Yani meşruiyetini öyle ya da böyle topluma dayandırmak zorundasınız bir iktidarsanız. O zaman şunu sizin yapmanız lazım karşısında. Bu %52 bir bütün olarak karşınızda duruyorsa siz de bunun karşısında en azından %48 olarak bütün olarak durmak zorundasınız. Bütün olmak şu. Evet yarın toplanıyoruz, ittifak yaptık diyoruz değil. Biz hukuk, adalet, demokrasi ve cumhuriyet temelinde bir araya geliyoruz. Biz bu temelde bir aradayız ve yapılan hiçbir şeyi kabul etmiyoruz. Şu fotoğraf bence toplumun görmek istediği fotoğraf.